Bu videoda ArrayList içerisinde istediğimiz indekse data eklemek ya da istediğimiz indeksteki datayı kaldırmak suretiyle e, ArrayList içerisinde çeşitli hamlelerde bulunacağız. Öncelikle bir tane ArrayList oluşturalım. Ama bu ArrayList'i oluştururken bu sefer farklı bir formattan yararlanalım. Öncelikle ben bir ArrayList oluşturacağım zaman ArrayList dedikten sonra eğer o ArrayList içerisinde istediğim belli tipte data tutmak istiyorsam şuraya küçüktür büyüktür işareti içerisinde datanın tipini yazıyorum. Şuraya liste eşittir new ArrayList küçüktür büyüktür parantez aç kapa yapıyordum. Ve daha sonra da import işlemiyle bu işlemi tamamlıyorum. Buraya kadar her şey normal. Şimdi burada eğer istersem e, polimorfizmden yararlanarak bir üst class'ı ya da miras alınan bir interface'i de şurada tip olarak yazabiliyorum. Yani ben buraya ArrayList değil sadece liste yazabilirim. List yazarsam da listi de import etmem gerekir Java util'den. Bu şekilde list interface'ini kullanarak list interface, bu interface'i kullanarak, o da tabi collection interface'ini kendince miras almış. Burada list interface'i tipinde bir listede oluşturabilirim. İster buraya ArrayList yazıp class'ın adını yazayım. İster de sadece listin list interface'inin adını yazayım. İkisi de olur. Burada bu formatta oluşturmuş olalım. Çok da farkı yok ama bu formatta oluşturmuş olalım. Bunu da görmüş olalım. Şimdi burada eğer ben liste nokta add dersem ve şuraya mesela Hamza yazarsam Java bunu listenin ilk sırasına ekler. Daha sonra da liste nokta add deyip mesela Berk yazarsam Java bunu Hamza'dan hemen sonra ekler. Ve daha sonra da liste nokta add deyip mesela Erdal yazarsam onu da buraya bu şekilde ekler. Şimdi burada hemen yukarıdan aşağıya doğru, tabi şurada çift tırnak ifadesini unuttuk. Şimdi burada yukarıdan aşağıya doğru sanki hafızadaki durumunu biliyormuşuz gibi çizelim. İlk önce Java Hamza'yı ekleyecek standart şöyle. Daha sonra hemen alt satıra Berk ifadesini ekleyecek. Yani ikinci e, sıraya sıfırıncı indeks, birinci indeks ve gelecek ikinci indekse de şöyle Erdal ifadesini ekleyecek.
Standart Java'nın e, array listlerdeki çalışma stili böyle. Ama Java diyor ki liste nokta add dedikten sonra hemen burada öneride bulunuyor. İki tane add metodu oluşturmuşlar. Bir add metodunda sadece eklemek istediğiniz datayı giriyorsunuz. Bir diğerinde ise eklemek istediğiniz datayı ve eklemek istediğiniz indeksi girebiliyorsunuz. Yani gelip buraya ben Ayşe ismini eklemek istiyorum ama sıfırıncı indekse eklemek istiyorum diyebilirsiniz. Şimdi gelip system out println ile konsola yazdıralım listeyi. Bakalım listedeki sıralama nasıl olmuş. Ayşe, Hamza, Berk, Erdal şeklinde gidiyor. Burada Java geliyor. Bakıyor ki sıfırıncı indekse Ayşe ismi eklenmek istenmiş. O zaman geliyor Ayşe ismini sıfırıncı indekse ekliyor. Hemen şöyle görelim. İlk baş, ilk tarafa listenin ilk sırasına artık Ayşe ismini ekliyor ve diğer dataların da indeksini değiştiriyor. Ayşe sıfırıncı indekste oluyor. Hamza bire düşüyor. Berk ikiye, Erdal üçe düşüyor. İstediğimiz gibi istediğimiz indekse data ekleyebiliyoruz. Mesela ben daha sonra geldim, dedim ki ben bir data daha eklemek istiyorum. İkinci indekse Burak ismini eklemek istiyorum dedim. O zaman Java geliyor. Hemen şöyle programı da çalıştıralım. Java geliyor. Bakıyor ki şöyle indeksleri şuradan kaldıralım. Java geliyor. Bakıyor ki sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks. İkinci indekste Berk var. Üçüncü indekste Erdal var. Hemen Berk'i de Erdal'ı da bir sonraki kısma kaydırıyor. Berk'i buraya bir sonrakine kaydırıyor. Burak'ı da bir sonrakine kaydırıyor. Ve hemen buraya düzeltiyorum. Burak değil. Erdal. Erdal'ı da bir sonraki kısma ekliyor. Ve bu bölüme ikinci indekse yani Burak ifadesini ekliyor. Artık Ayşe sıfırıncı indekste, Hamza bir, Burak iki, Berk üç ve Erdal dört. Yani dinamik bir şekilde onu ArrayList kendisi ayarlıyor. Bize sadece şurada hangi indekse eklemek istiyorsak bunu girmek kalıyor. Peki bir ArrayList'in ilk sırasına data eklemek için sıfırıncı indeksi kullanabiliriz. Son sırasına data eklemek istiyorsak da herhangi bir şey yazmasak zaten o kendisi gider son sıraya, ArrayList'in son sırasına ekler. Bu şekilde çalışma stili var. Bir de istediğimiz indekse data ekleyebildiğimiz gibi istediğimiz indeksten data kaldırma özelliği de var.
ArrayList'ler içerisinde. Mesela ben buraya gelsem liste nokta remove deyip istediğim indeksteki datayı kaldırsam. Mesela ikinci indeksteki datayı kaldırsam. Burak datasını kaldırsam. Tekrar çalıştırırsam ne olur? Bu sefer Ayşe, Hamza, Berk ve Erdal oldu. Dolayısıyla Java geldi. Buradaki kaldırma ifadesinden dolayı Burak'ı, yani ikinci indeksteki datayı buradan kaldırdı. İkinci indeksteki data kalktıktan sonra Berk bir önceki sıraya, Erdal da bir önceki sıraya geçti. Dolayısıyla sıfır, bir, iki, üç gibi indekslerde değişiklikler oldu.